Evet arkadaşlar, Ford Focus Garage kanalından herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü aracımız 2006 model Ford Fiesta. Aracımızın problemi bize gösterge paneli arızasıyla geldi. Kullanıcımızın şikayeti aracımızın devir saatinin stop halindeyken dahi birin üzerinde, 1000 devrin üzerinde 1,5 devre yakın olarak durduğuydu. Bazı tamircilere götürmüş. Yalnız herhangi bir sonuç alamamış. Araç bize geldi. Biz gerekli kontrolleri yaptık. OBD cihazıyla bağlandık aracımıza. Gösterge panelinde ve GEM modülünde arıza olduğunu tespit ettik. Bundan dolayı aracın gösterge panelini söktük. Gerekli lehim işlemlerini yaptık. Kadran adaptasyonu yaptık. Artı devir saatinin çalışmış olduğu motorda da bazı problemler vardı. Onları da düzelttik. Şu anda aracımız faal hale geldi. Şimdi aracımızı çalıştıracağız. Evet, gösterge ışıkları yandı ve yarım kontak yaptığımız zaman gördüğünüz gibi devir saati sıfırın üzerine geldi. Şu anda devir saatimiz gayet iyi. Motor ısındıkça 800 devirlere kadar düşecek. Şimdi son bir ayarlamalarımızı yapacağız, kontrollerimizi yapacağız ve aracı sahibine teslim edeceğiz.